İnönü Belediyesi 2025-2026 eğitim öğretim yılı öncesinde ilçe merkezindeki Çarşı Mahallesi Okullar Caddesi'nde önemli bir çalışmayı daha hayata geçiriyor.
Başlatılan çalışma kapsamında Okullar Caddesi üzerinde uzun süredir kullanılmayan ve çevre için risk oluşturan metruk binanın yıkımını tamamlayan İnönü Belediyesi ekipleri, Belediye Başkanı Serhat Hamamcı'nın nezaretinde cadde üzerinde okul girişi ve çeşme için yeni çalışma başlattı. Şehit Ali İhsan Aydın İlkokulu bahçe duvarı, kaldırım ve Şehit Ali İhsan Aydın adına yapılacak olan çeşme için saha temizliği ve harfiyat çalışması yapıldı. Okullar Caddesi'nde başlatılan çalışmaları yerinde inceleyen İnönü Belediye Başkanı Serhat Hamamcı, 2025-2026 eğitim öğretim yılı öncesinde Okullar Caddesi'nde çevre düzenlemesiyle birlikte şehidimize yakışır bir çeşme kazandırmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu projeyi en kısa sürede tamamlayarak ilçemize kazandırmayı hedefliyoruz dedi.